Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün sizi oldukça katmanlı ve sıkça da tartışılan bir konunun, yani Kürt milliyetçiliğinin kökenleri ve tarihsel gelişiminin merkezine götürüyoruz.
Evet, elimizde de bayağı önemli kaynaklar var. Abbas Vali, Hamit Bozarslan, Martin van Bruinessen, Amir Hasanpur, Nelida Fuccacaro gibi bu alanda gerçekten söz sahibi isimlerin çalışmaları.
Peki buradaki amacımız ne? Aslında bu yoğun akademik metinlerin içindeki temel argümanları, o kritik dönüm noktalarını ve Kürt kimliği ile milliyetçiliği etrafındaki süregelen tartışmaları sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Yani o karmaşık görünen tarihi böyle basit anlatıların ötesine taşıyıp daha incelikli bir bakış açısı sunmak istiyoruz aslında.
Aynen öyle. Pekala, hadi o zaman bu konuyu birlikte açalım. Şöyle başlayalım mı? Milliyetçilikler genelde bugünü meşrulaştırmak için geçmişi kullanır ya. Hamit Bozarslan da bunu vurguluyor. Bu durum Kürt milliyetçiliği için nasıl işliyor? Yani tarih burada nasıl bir rol oynuyor?
Kesinlikle çok merkezi bir rol oynuyor. Amir Hasanpur'un da altını çizdiği gibi bu kökenler meselesi sadece kendi varlıklarını temellendirmek isteyen Kürtler için değil, aynı zamanda onları işte Türkiye, İran gibi devletler kendi ulus devlet yapıları içinde asimile etmeye çalışanlar için de hayati önemde.
Yani bir tarafta Kürtlerin kendine özgü, köklü bir tarihi olduğu iddiası var.
Evet, diğer tarafta ise egemen devletlerin anlatıları, mesela Türkiye'de değil mi, tüm Anadolu tarihini bir Türk tarihi olarak sunma çabası gibi. İşte bu zıtlık Abbas Vali ve Bozarslan'ın metinlerinde sıkça karşımıza çıkıyor.
Tam bu noktada o akademik tartışmaya değinelim o zaman. Kürt kimliği dediğimiz şey hani tarihin derinliklerinden gelen böyle özü değişmez bir şey mi? İlkselci ya da etnisist görüş deniyor buna sanırım.
Evet, bir o görüş var. Bir de bunun karşısında daha çok modern çağın koşullarıyla, yani sosyal ve siyasal süreçlerle inşa edilmiş bir olgu olduğunu söyleyen inşacı görüş var.
Abbas Vali özellikle o ilk görüşe, yani ilkselci yaklaşıma eleştiriler getiriyor, değil mi?
Evet, Vali diyor ki bu etnisist bakış açısı Kürt kimliğini hep çevresindeki Arap, Fars, Türk kimlikleriyle bir karşıtlık içinde tanımlıyor. Böyle katı etnik sınırlar çiziyor. Kimliği neredeyse biyolojik bir öze indirgiyor. Buna karşılık modernistler, inşacılar diyor ki, hayır, milliyetçilik de, modern kimlikler de daha çok işte modernleşme, kapitalizm, okuryazarlık, ulus devletler falan bu gibi tarihsel süreçlerin bir ürünüdür.
Anladım.
Tabii her iki yaklaşımın da kendi içinde zayıf noktaları olabilir.
Yani inşacı görüş de bazen kimliğin o duygusal boyutunu ya da tarihin maddi gerçekliğini biraz göz ardı edebiliyor.
Bu ayrım önemli galiba çünkü kimliğin ezelden beri mi olduğu yoksa inşa mı edildiği tartışması günümüzdeki siyasi taleplerin nasıl meşrulaştırıldığıyla da çok bağlantılı.
Tam olarak öyle. Bu teorik tartışmalar sahadaki politikaları, tarih anlatılarını doğrudan etkiliyor.
Peki, bu köken arayışında hep bir isim öne çıkıyor. Neredeyse bir mihenk taşı gibi. 17. yüzyıl şairi Ehmede Xanî ve onun Mem û Zîn'i. Neden bu eser bir tür Kürt milli destanı olarak anılıyor? İşte burası gerçekten ilginçleşiyor.
Ehmede Hani'nin önemi birkaç katmanlı diyebiliriz. Birincisi ve belki de en çok bilineni, Van Bruinessen ve Hasanpur'un da işaret ettiği gibi o dönemde edebi dil Farsça iken onun bilinçli olarak Kürtçe yani Kurmancı lehçesiyle yazması.
Bu çok bilinçli bir tercih yani.
Evet, kendisi de söylüyor zaten. Da xelkî nebêjin ku Ekrad bêmerîfetin, bê esî û binyat. Yani el alem demesin ki Kürtler bilgisiz, köksüz, temelsizdir. Amacı açıkça Kürt diline, kültürüne bir saygınlık kazandırmak.
İkinci nokta da sanırım o dönemin siyasi durumuyla ilgili farkındalığı. Hani Osmanlı ve Safevi arasında bölünmüş Kürtler.
Aynen. Eserinde bu bölünmüşlüğe, Kürt beyleri arasındaki o iç çekişmelere, Bay Keftifaki dediği şeye açıkça değiniyor. Bir tür birlik özlemi var.
Peki tüm bunlar Hani'yi bugünkü anlamda bir milliyetçi yapar mı? Bu da tartışmalı bir konu sanırım.
İşte bu kaynaklarımızda bayağı hararetle tartışılıyor. Abbas Vali mesela Hane'nin evet derin bir yurtsever olduğunu ama modern anlamda bir milliyetçi sayılamayacağını savunuyor.
Neden peki, temel argümanı ne valinin?
Valiye göre Zani'nin düşünce dünyasında modern milliyetçiliğin olmazsa olmazı olan halk egemenliği fikri yok. Evet, Kürtler birleşsin, kendilerini yönetsin istiyor ama bu halkın egemenliği fikrine dayanmıyor henüz.
Anladım. Ama Amir Hasanpur daha farklı bir şey söylüyor, feodal milliyetçilik gibi bir kavram kullanıyor.
Evet, Hasanpur daha iddialı. Zani'nin bu Kürtlük bilincini, diline sahip çıkmasını, siyasi birlik arayışını, milliyetçiliğin böyle erken, feodal dönemdeki bir hali olarak görüyor.
Fakat vali buna itiraz ediyor.
Kesinlikle itiraz ediyor. Vali diyor ki bu feodal milliyetçilik tanımı tarihsel bir anakronizm. Yani bir kavramı ait olmadığı bir döneme yapıştırmak gibi kavramsal bir karışıklık yaratıyor.
Yani 17. yüzyıl koşullarında milliyetçilik demek doğru değil diyor.
Aynen, çünkü ona göre milliyetçiliği doğuran o sosyoekonomik koşullar, modern devlet, kapitalizm, kitle eğitimi falan bunlar henüz yok. O yüzden Haniye'ye milliyetçi demek kavramı zorlamak olur diyor vali.
Anladım. Yani valiye göre bu Hem tarihsel bağlamı yanlış anlamak hem de kavramın kendisini sulandırmak anlamına geliyor.
Tam olarak öyle. Ama bu akademik tartışma bir yana, Hani'nin sonraki kuşaklar üzerindeki etkisi, o sembolik gücü tartışılmaz. Mesela 19. yüzyılda Hacı Kadiri Koy gibi şairler var, Hani'den açıkça etkilenmişler.
Koyi'de durum biraz daha farklılaşıyor mu peki?
Evet, Koy'un şiirlerinde dilin önemi, eğitimin gücü, hani kalemin kılıç kadar hatta daha önemli olduğu fikri ve milli ilerleme arasındaki bağ çok daha net, daha modern bir dille ifade ediliyor bunlar. Van Bruinessen ve Hasanpur da Koy'un bu vurgularına dikkat çekiyor. Yani Zani'nin açtığı o damar, özellikle dil ve kültürel kimlik üzerinden sonraki Kürt aydınlanmasını beslemiş.
Peki zaman çizgisinde ilerleyelim şimdi. 20. yüzyıl başları. Osmanlı İmparatorluğu çöküyor, yerine yeni ulus devletler kuruluyor. Türkiye, Irak, Suriye. Bu devasa değişim Kürtleri nasıl etkiledi?
Bu dönem Kürt siyaseti ve kimliği için tam bir kırılma noktası diyebiliriz. Birinci Dünya Savaşı sonrası özellikle İstanbul'un işgaliyle birlikte Kürt aristokratlar, aydınlar, eski memurlar arasında bir örgütlenme çabası başlıyor.
Kürdistan Teali Cemiyeti gibi yapılar o dönemde mi ortaya çıkıyor?
Evet, tam o dönemde. İlginç bir detay da var. Van Bruinessen belirtiyor, bu cemiyetin yayın kolunun bastığı ilk ve tek eser yine Ehmede Sani'nin Mem û Zîn. Bu bile Hani'nin o süregeler etkisini gösteriyor.
Ama bu ilk örgütlenmeler de kendi içinde biraz bölünmüş sanırım. Hani tam bağımsızlık isteyenler var, bir de daha çok özerklik peşinde olanlar.
Kesinlikle. Tam bağımsızlık hedefleyenler var. Bir de Osmanlı veya İslam Birliği içinde kalarak özerklik arayanlar var. Seyit Abdülkadir gibi önemli figürler mesela ikinci yolu savunuyordu. Bu iç bölünmeler, liderlik rekabetleri, dış koşullar falan derken İstanbul merkezli bu ilk hareketler zamanla zayıflıyor.
Peki Türk Kurtuluş Savaşı sırasındaki durum? Hamit Bozarslan orada zımni bir sözleşmeden bahsediyor. Bu ne anlama geliyor?
Bu ilginç bir kavramlaştırma. Bozarslan diyor ki başlangıçta hani 1919-1922 arası Kürtlerle Kemalist hareket arasında yazılı bir anlaşma olmasa da ortak çıkarlar temelinde kurulmuş üstü kapalı bir anlayış vardı.
Neydi o ortak çıkarlar?
Emperyalizme karşı birlikte mücadele etmek ve tabii ortak Müslüman kimliği. Mustafa Kemal'in o dönem Kürtlere özerklik vaatleri, imaları da bu işbirliğinde etkili oldu. Bir de tabii Doğu'da bir Ermeni devleti kurulması endişesi vardı. Bu da birçok Kürt aşiretini, liderini Kemalist harekete yaklaştırdı.
Yani Bozarslan'a göre başlangıçta dini ve anti-emperyalist bir zemin üzerinde tam formüle edilmemiş bir tür ittifak durumu vardı. Ama bu sözleşme pek de kalıcı olmamış gibi. Koçgiri isyanı var mesela 1921'de.
Kesinlikle. Koçgiri isyanı ki Alevi Kürtlerin öncülük ettiği bir isyandı. Hem etnik hem mezhepsel talepler içeriyordu.
Ankara hükümeti bunu çok sert bastırdı. Bu olay aslında Kemalist hareket içindeki o Türk milliyetçisi damarın güçlendiğini ve özerklik vaatlerinin ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu gösteren ilk ciddi işaretti.
Asıl kırılma ne zaman yaşanıyor peki?
Asıl ve kesin kırılma Cumhuriyet'in ilanı 1923 ve özellikle 1924'te halifeliğin kaldırılmasıyla yaşanıyor. Bozarslan'a göre halifeliğin kaldırılması o bahsettiğimiz zımni sözleşmenin en önemli dayanağı olan İslam kardeşliği bağını tamamen kopardı.
Bu büyük bir hayal kırıklığı yaratmış olmalı, özellikle dindar Kürt kesimlerinde.
Aynen öyle. Şeyh Said gibi dini otoritesi güçlü Kürt liderler bunu bir ihanet olarak algıladı. Ardından gelen merkeziyetçi politikalar, Kürt kimliğinin dilinin kamusal alanda inkar edilmesi, Türkleştirme çabaları, bütün bunlar birleşince büyük isyanlar kaçınılmaz oldu.
1925 Şeyh Said isyanı gibi.
Evet, en önemlisi o. Bu isyan hem Azadi gibi milliyetçi örgütlerin hem de dini liderlerin, aşiretlerin desteğini aldı, geniş bir alana yayıldı ama sonuçta bastırıldı. Bozarslan'ın dikkat çektiği ilginç bir nokta daha var. Ermeni meselesinin paradoksal rolü.
Nasıl yani?
Başlangıçta hani bir Ermeni devleti korkusu bazı Kürtleri Kemalistlere yaklaştırmıştı ya, Cumhuriyet sonrasında tam tersi bir durum oluyor. Ermenilerin 1915'te yaşadıkları o hafıza bu sefer Kürtler arasında acaba bizim de başımıza aynı şey gelir mi korkusunu yaratıyor. Ankara rejimine karşı güvensizliği derinleştiriyor. Ermeni deneyimi Kürtler için olumsuz bir referans noktasına dönüşüyor adeta.
Anlıyorum. Şimdi şunu da unutmamak lazım dedik ya, Kürt milliyetçiliği tek bir merkezden ilerlemiyor. Yeni sınırlar her yerde farklı dinamikler yaratıyor. Mesela Suriye. Fransız mandası altındaki Suriye'de durum nasıldı? Nelida Fuccaro'nun çalışması var elimizde.
Fuccaro Suriye'deki durumu oldukça detaylı anlatıyor. Oradaki Kürt toplulukları biraz daha dağınıktı coğrafi olarak. İşte kuzeybatıda Kürt Dağı var, kuzeyde Cerabulus civarı, bir de özellikle kuzeydoğuda Cezire bölgesi.
Fransızların tavrı nasıldı peki?
Fransız manda yönetimi biraz da Arap milliyetçiliğini dengelemek için azınlıkları, dolayısıyla Kürtleri de zaman zaman destekleyen bir politika izledi. Kendi çıkarları doğrultusunda tabii. Bir de şey çok önemli, Türkiye'deki baskılardan özellikle 1925 sonrası Suriye'ye kaçan önemli Kürt aileleri, aydınlar var, Bedirhanlar gibi.
Bu mülteciler oradaki Kürt hareketini canlandırıyor o zaman.
Kesinlikle Suriye'deki Kürt siyasi ve kültürel hayatına büyük bir dinamizm katıyorlar. Bu dönemde Suriye ve Lübnan'da kurulan Hoybun örgütü de çok önemli.
Hoybun.
Koybun.
Ne yapıyordu bu örgüt?
1927'de Beyrut'ta kuruluyor. Farklı kesimlerden Kürtleri, sürgündeki aydınları, eski subayları, aşiret liderlerini bir araya getirme hedefi olan bir çatı örgütüydü aslında. Bedirhan ailesinden Celadet, Kamran, Süreyya kardeşler başı çekiyordu.
En bilinen eylemleri Ararat İsyanı sanırım Türkiye'deki. Evet. Ararat İsyanı'nı 1928-1930 organize etmek ve dışarıdan desteklemek Hoybun'un en bilinen işi. Ama o isyan da askeri olarak başarısız oldu. Fugaro, Hoybun'un bu süreçte Ermeni Taşnak Partisi ile de yakın ilişkiler kurduğunu, mali, siyasi destek aldıklarını, hatta ortak eylemler planladıklarını belirtiyor. Ortak düşman Türkiye Cumhuriyeti'ydi tabii.
Ararat'ın bastırılmasından sonra Hoybun rotayı değiştiriyor galiba. Daha çok kültürel alana yöneliyorlar.
Aynen öyle. Askeri mücadelenin sonuçsuz kalması, özellikle Celadet Bedirhan gibi isimleri, Kürt kimliğini ve birliğini bu sefer kültürel temelde yeniden inşa etme çabasına itti. İşte 1932'de Şam'da çıkmaya başlayan Havar dergisi bu çabanın en somut ürünü.
Havar'ın önemi neydi tam olarak?
En büyük katkısı, Kürtçenin Kurmancı lehçesi için Latin harflerine dayalı bir alfabe geliştirip bunu yaygınlaştırmasıydı. Bu müthiş bir adımdı. Dilin standartlaşması, modernleşmesi, eğitimde kullanılması bunların önünü açtı. Amaç, Kürt diline edebiyatını canlandırmak, ortak bir kültürel kimlik bilinci yaratmaktı.
Yani dil yine merkezde.
Kesinlikle. Fugaro, bu kültürel siyasette Ermeni Taşnakların kendi kimliklerini korumak için yaptıkları yayın, eğitim faaliyetlerinin de bir model olmuş olabileceğini söylüyor.
İlginç. Peki, Hoybun gibi çabalar olsa da Suriye Kürtleri de kendi içinde yekpare değildi sanırım. Fugaro bu iç dinamikler hakkında ne diyor?
Fugaro, Suriye Kürtleri arasındaki o bölünmelere, rekabetlere de dikkat çekiyor. Bir yanda şehirlerde yaşayan, belki biraz Araplaşmış, Arap toplumuyla daha entegre Kürtler var. Diğer yanda kırsalda aşiret yapılarını koruyanlar var. Aşiretler arasında da eski rekabetler sürüyor.
Fransızlar da bunu kullanıyor mu?
Tabii, Fransız manda yönetimi bu bölünmeleri kendi politikaları için ustaca kullanıyor, hatta bazen körüklüyor. Mesela Cezire'de Hago Ağa liderliğindeki Heverkan Konfederasyonu gibi bazı güçlü aşiretler Fransızlarla ve oradaki Hristiyan azınlıklarla işbirliği yaparken diğer bazı Kürt grupları Arap milliyetçileriyle yakınlaşabiliyor.
Yani durum orada da bayağı karmaşık.
Çok karmaşık. 1930'ların ortalarında Cezire'de Kürtler, Arap aşiretleri ve Hristiyanlar arasında ciddi çatışmalar yaşanıyor. Bu da Kürtler arasındaki siyasi ayrılıkları daha da derinleştiriyor. Hatta bazı Kürtler pan-İslamist söylemlerin de etkisiyle Arap milliyetçilerinin yanında yer alabiliyor.
Yani Suriye'deki tablo da hiç basit değil.
Anlıyorum. Gerçekten de her bölgenin kendine özgü dinamikleri var. Peki, bütün bu konuştuklarımızdan, incelediğimiz kaynaklardan sonra dinleyicimiz için ne gibi temel sonuçlar çıkarabiliriz? Yani tüm bunlar ne anlama geliyor özetlersek?
Birkaç ana noktayı belki şöyle sıralayabiliriz. Birincisi, Kürt milliyetçiliği de diğerleri gibi tarihi kendi anlatısını kurmak için aktif olarak kullanıyor. Ama hangi tarihin, hangi figürlerin öne çıkarılacağı, nasıl yorumlanacağı hep bir tartışma konusu. Geçmiş, çekişmeli bir alan.
İkincisi, Ehmede Hani gibi tarihi figürler çok önemli referans noktaları. Kürt kimlik bilinci, edebi gelenek için. Ama onları bugünkü milliyetçilik kavramıyla tanımlamak hala tartışmalı. Bu tartışmada milliyetçiliğin doğasını anlamak için önemli.
Üçüncüsü, o büyük dönüşüm. İmparatorluktan ulus devlete geçiş süreci. Bu Kürtlerin bütün gerçekliğini kökten değiştirdi. Yeni sınırlar, merkezi devletlerin politikaları, yeni kimlik tanımları. Bunlar Kürt siyasetinin hem nedenlerini hem de yönünü derinden etkiledi.
Dördüncüsü, dil ve kültür meselesi. En başından bir mücadelenin merkezinde olmuş. Hani'nin Kürtçe ısrarından Havar'ın alfabe çalışmalarına kadar dil hep kritik bir alan.
Aynen. Ve son olarak belki de en önemlisi tek bir homojen bir Kürt milliyetçiliğinden ya da Kürt deneyiminden bahsetmek pek mümkün değil. Farklı devletler, farklı rejimler, farklı sosyal bağlamlar, hepsinde farklı tecrübeler, farklı hedefler var. Suriye örneği bunu çok net gösterdi zaten.
Yani bu tek bir hikaye değil, iç içe geçmiş birçok anlatı var.
Nasıl yürüyor, kültürel canlanma çabaları, dış güçler, iç bölünmeler hepsi bir arada. Vali ile Hasanpur arasındaki o teorik tartışma da hala önemli. Kimliği köklerde mi arayacak özcülük yoksa sosyal süreçlerde mi inşacılık? Bu gerilim hala devam ediyor.
O halde dinleyicimiz için üzerinde düşünebilecekleri son bir nokta bırakalım. Kaynaklarımız, özellikle Abbas Vali'nin de işaret ettiği gibi, bu milli tarih ve kimlik inşa etme çabasının çoğu zaman egemen güçlerin inkarına, baskısına bir tepki, bir direniş olarak ortaya çıktığını gösteriyor.
Hı hı.
Belki şunu düşünebiliriz. Tarihin nasıl anlatıldığı sadece Kürtler için değil, her topluluk için sadece geçmiş algımızı değil, bugünümüzü ve gelecek için gördüğümüz olasılıkları nasıl şekillendiriyor? Belki de valinin dediği gibi ihtiyacımız olan şey, iktidarın gölgesinden uzak, hani dışlananın, ötekinin sesine de yer veren, daha adil, daha çoğulcu tarih anlatılarıdır. Ne dersiniz?
Çok önemli bir nokta bu. Üzerine düşünmeye değer.
Bu karmaşık ama önemli konudaki keşif yolculuğumuzda bize katıldığınız için teşekkürler.